Bir varmış, bir yokmuş. Güneşli bir ormanın kenarında, küçük ve rahat bir evde Leyla adında tatlı bir kız yaşarmış. Her sabah annesine biraz rahatsız olan büyükannesine gönderilmek üzere tatlılarla dolu bir sepet hazırlamasına yardım edermiş. Sepette genellikle taze ekmek, sıcak bisküviler, bir şişe süt ve birkaç parlak elma olurmuş. Leyla yardım etmeyi çok severmiş ve her şeyi özenle sepete yerleştirirmiş, her şey mükemmel görünene kadar. Güneşli bir sabah, annesi onun omzuna parlak kırmızı bir pelerin bağlamış ve demiş ki, "Büyükannen hasta Leyla, bu sepeti ona götürür müsün?" Leyla sevinçle cevap vermiş. "Evet anne, söz veriyorum, yoldan çıkmayacağım ve yabancılarla konuşmayacağım." Leyla bahçe kapısında el sallamış, adımlarının ardından küçük çiçekler parlamış. Orman kuş cıvıltılarıyla doluymuş, sincaplar ağaçların arasında konuşuyormuş. Güneş ışıkları yaprakların arasından süzülüyor, yolda dans eden desenler oluşturuyormuş. Leyla yürürken küçük bir melodi mırıldanıyor, tertemiz havanın ve hafif esintinin tadını çıkarıyormuş. Ama o yalnız değilmiş. Kalın bir ağacın arkasından sinsi iki göz onu dikkatle izliyormuş. Kurt, sahneye çıkar gibi sessiz adımlarla ona yaklaşmış, yüzünde kurnaz bir gülümsemeyle. Tatlı bir sesle sormuş, "Merhaba küçük kız, bu güzel günde nereye gidiyorsun bakalım?" Leyla neşeyle cevap vermiş, "Büyükanneme gidiyorum, biraz hasta, ona biraz tatlı götürüyorum." Kurtun aklına kurnazca bir fikir gelmiş. "Büyükannen için şu güzel çiçeklerden biraz toplamak istemez misin? Çok mutlu olur." Leyla'nın gözleri sevinçle parlamış. Annesine verdiği sözü unutmuş ve rengarenk çiçeklerle dolu tarlaya koşmuş, ışıltılı kelebekleri kovalamaya başlamış. Bu sırada kurt ormanda hızla koşmuş, arkasında bir toz bulutu bırakarak. Leyla'dan çok önce büyükannenin kulübesine ulaşmış, kapıyı nazikçe çalmış. Büyükanne zayıf bir sesle sormuş, "Kim o?" Kurt, Leyla'nın sesini taklit ederek cevap vermiş. "Benim torunun Leyla, sana biraz yiyecek getirdim." Kurt sessizce içeri girmiş, büyükannenin geceliğini giymiş ve kuyruğunu battaniyenin altına saklamış.
Bir süre sonra elinde parlak çiçeklerle Leyla gelmiş. Kapının biraz aralık olduğunu fark etmiş. Kalbi hızlıca atarken dikkatlice içeri girmiş. Büyükanne, "Neden oda bu kadar karanlık?" diye sormuş. Yatağa yaklaşmış ve büyükannesinin görünüşünde bir tuhaflık fark etmiş. Büyükanne, kulakların ne kadar da büyük, kurt cevap vermiş. Seni daha iyi duymak için, tatlım. Leyla devam etmiş. Ama büyükanne, gözlerin ne kadar büyük, kurt cevaplamış. Seni daha iyi görmek için yavrum. Leyla korkuyla fısıldamış ve dişlerin ne kadar büyük. Kurt kükremiş, seni daha iyi yemek için. Leyla çığlık atmış ve kapıya doğru koşmuş. Neyse ki oradan geçen cesur bir oduncu onun çığlığını duymuş. Hızla kulübeye koşmuş, kapıyı açıp içeri girmiş. Kurt şaşkınlıkla bağırmış ve arka pencereden atlayarak kaçmış, arkasında toz bulutu bırakmış. Oduncu hemen dolabı açmış ve büyükannenin orada olduğunu görmüş. Leyla büyükannesine koşmuş ve onu sımsıkı kucaklamış. Küçük kalpler havada uçuşuyormuş, mutlulukla sarılmışlar. O gün üçü birlikte oturmuşlar. Leyla, büyükannesi ve cesur oduncu sepetten çıkan tatlıların tadını çıkararak. Dışarıda orman yeniden sakinleşmiş, kuşlar şarkı söylüyor, sincaplar merakla etrafı izliyormuş. Ve o günden sonra Leyla çok önemli bir ders öğrenmiş. Anneni her zaman dinle ve asla yabancılarla konuşma. Peki ya kurt? Eh, o ormanda bir daha hiç görülmemiş.